Kim ölmüş? Kimin helvasıymış bu?
Kimin olacak prensesin?
Bir daha dönmeyecek belli ki.
Hürrem Sultan'dan korkulur vallahi. Sultanım, hoş geldiniz.
Afiyet olsun kızlar. Yiyin yiyin, daha çok var.
Eksik olmayın sultanım. Sayenizde ağzımız tatlandı. Allah razı olsun.
Daye Hatun.
Derhal topla eşyalarını.
Neden? Ne yaptım ben? Saraydan mı atıyorsunuz yoksa? Suçum ne?
Kes sesini de dediğimi yap. Esma nerede? Esma!
Buyurun Daye Hatun.
Sen de topla eşyalarını. Hürrem Sultan'ın hizmetinden alındınız. Bundan böyle kızlarla taşlıkta kalacaksınız.
Ne oluyor burada? Siz de kimsiniz? Nilüfer nerede? Nilüfer! Esma!
Sultanım, bizi buraya Daye Hatun getirdi.
Nilüfer gitti anne. Esma da gitti.
Nasıl? Nereye gittiler?
Validemizin emri böyle sultanım. Bundan sonra Esma ile Nilüfer yerine biz sizin hizmetinizdeyiz.
Bundan sonra hiçbiriniz Hürrem Sultan'a yaklaşmayacak. Emirlerini yerine getirmeyecek. Ona tek kelime etmeyecek. Onun gözünün içine bile bakmayacaksınız. Anlaşıldı mı? Valide Sultanımız aksini yapanı saraydan gönderecek. Nigar, kızlara yatacak yerleri sen göster.
Daye Hatun'u
Ne oldu yine?
hünkârımız Malkoçoğlu Bali Bey'i hasodabaşı olarak tayin etmiş. Malkoçoğlu da almış mührü koymuş koynuna.
Hayırlara vesile olsun Sümbül.
İnşallah.
Geri bas, geri, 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 geri. Nereye gidiyorsun be Adem?
Çekil be adam. Oyalama beni. Hürrem Sultanımın yanına gidiyorum.
Gidemezsin.
Ne demek gidemezsin? Yasak mı ki?
Tillahi bildin, yasak. Zinhar yaklaşamazsın. Sadece sen değil, Nigar Kalfa'ya da yasak. Nilüfer Hatun'la Esma Hatun'u da aldılar hizmetinden.
Aa. Ee, Hürrem Sultanım yalnız mı kalacak? Kim koşturacak hizmetini?
Elbet koşan bulunur. Sana mı düştü tasası?
Allah Allah.
Söylediğiniz gibi hepsinin kulağını çektim valide sultanım. Hepsi aldı dersini.
Sakın müsamaha gösterme. Hürrem'in yakınında, yanında gördüğün kim varsa at saraydan. Haremi kim yönetiyor hatırlasınlar.
Sultanım, valide sultanımız müsait değil.
Çekil önümden.
Hürrem, seni dairemde görmek istemiyorum artık.
Esma ve Nilüfer'i elimden aldınız. Lakin bu bana değil, çocuklarıma eziyet validem.
Çık dışarı.
Umrunuzda bile değil tabii. Ne de olsa ben doğurdum onları.
Kendinle eş tutma. Onlar hanedan mensubu. Ben asıl senin eziyetinden koruyorum torunlarımı.
Ne yaparsanız yapın. Evlatlarımla arama giremezsiniz. Zira hepsi aşkla bağlıdır bana. Tıpkı babaları gibi.
Sultanların en masumu.
Sen nasıl geldin? Haberin yok mu, yasak?
Gizli saklı geldim sultanım. Zira mühim havadislerim var.
Söyle çabuk.
Nasıl iyi bakıyorlar mı size? İşleriniz aksamıyor ya.
İyi. Bir şey aksamıyor. Ne haberi getirdin?
Bugün Hatice Sultan beni saraya çağırdı. Yakup'u getirmemi istedi.
Yine ne soracak acaba?
Vallahi ben bilmem.
Getir o halde. Lakin Hatice Sultan'la görüşmeden önce benim haberim olsun.
Emredersiniz sultanım.
Çarşıda Caşua Efendi diye bir esnaf var. Kendisi sarraf, onun kızı. Bali Bey çok aşık olmuş ama. Sonradan duydum ki İbrahim Paşa'mız kızı babasının evine geri götürülmesini emretmiş. Bali Bey de karşı gelmiş. Kız sırf Bali Bey'in başına bir iş gelmesin diye babasının evine geri dönmüş. Sonra da hastalıktan ölmüş. Bazıları üzüntüden diyor, bazıları vebadan.
Demek araları iyi değil.
Böyle bir tatsız olay yaşanmış işte.
Neyse, sen git artık. Başın belaya girecek.
Emredersin sultan.
Ne bakıyorsun?
İşte böyle düşersin buralara. Nerede o sevgili sultanın? Gelsin de kurtarsın seni şimdi.
Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Ne oluyor burada?
Birden saldırdı.
Yalan. O sataştı bana.
Sen git Gülşah. Canına mı susadın sen?
Daye Hatun ben.
Nereden buldun bu hançeri?
Hürrem Sultanımızın da. Apar topar çıkarınca siz beni üstümde kalmış.
Sen git yat.
Sultanım, hayırlı sabahlar.
Bali Bey, demek geldiniz. Has odabaşı olduğunuz için tebrik ederim. Bu mühim vazifeyi hakkıyla yapacağınızdan kuşkum yok. Hünkârımıza bu kadar yakın olmanız içim rahatlattı. Gözüm arkada değil artık.
Teveccühünüz. Sağ olun sultanım.
Hünkârım.
Bali Bey'i tebrik ediyordum.
Ne yapacaksın bugün?
Atımı görmek istiyorum. Çok özledim.
Âlâ. Vakit bulursam ben de gelirim. Gidelim Malkoçoğlu.
Destur!
Aşkım. Canımın parçası. Kıymetlim. Güzel gözlüm. Kendi ellerimle besleyeceğim onu. Gel.
Valide Sultanım,
Gel daye. Bir şey mi var?
bu hançeri Nilüfer Hatun'un elinden aldım. Hürrem Sultan'ın etrafında kimse kalmadı. Bundan sonra bizden habersiz adım bile atamaz. Anlaşıldı sultanım.
Daye Hatun, beni emretmişsiniz.
Anladın mı? Öldüreceksin onu. Sakın diyeyim kimselere görünme. Yakalanırsan da ağzını açayım deme.
Hiç merak etmeyin. Kimsenin ruhu duymadan alırım canını.
Eyvahlar olsun.
Nilüfer, ne oldu, ne bu telaşı?
Sizi öldürecekler.
Nasıl? Kim öldürecek?
Daye Hatun'u konuşurken gördüm az evvel. Birine hançer verdi. Onu öldüreceksin dedi. Sizi öldürecekler. Birine hançer verdi. Onu öldüreceksin dedi.
Ne yapıyorsun? Oğlum bana ver. Kim var orada? Kimi sakladın sen?
Sultanım benim.
Çık dışarı. İkiniz de çıkın. İstemiyorum sizi.
Neydi senin adın?
Menekşe Sultanım.
Güzel isim. Nereden geldin sen?
Kavala'dan.
Sevdim seni. Akıllı bir kıza benziyorsun. Sakın ha. Başkalarının aklına uyup yanlış işler yapma.
Haşa sultanım. Benim vazifem size hizmet etmektir.
İyi.
Hadi göreyim seni.
Hatice Sultanımızın durumu eskiye nazaran daha iyi. Ama ne yazık ki aklı hala kaybettiği oğlunda. Tam şükür geçti derken zamansız vuruyor acısı. Durup durup yıkılıyor sultanım.
Hatice'min kalbindeki yara ancak nur topu gibi evlat doğurunca geçecek. Kederi başka türlü dinecek gibi değil.
Ben de öyle söyledim validem. Rabbimiz izin verse de yüzü yine gülse keşke.
Sultanım, benim.
Nigar Kalfa delirdin mi sen? Korkuttun beni.
Bağışlayın sultanım.
Ha?
Size kötü bir haberim var. Sultanım, sakin olun sultanım.
Aşkım. Ne oldu sana? Ha? Kim yaptı bunu? Kim? Öldürdüler seni. Aşkım.
Sultanım.
Siz burada kalın.